Selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle denize gideceğiz. Ama gidebilecek miyiz biraz sıkıntı. Hava biraz kötü. Eğer güzel olursa gideceğiz. Sonrasında da piknik falan yapacağız. Bu yılın son denizi olacak büyük ihtimal. Ve son denizimize gidiyoruz. İçime mayomu giydim. Üstüme kıyafetimi giydim. Birazdan çıkacağız.
Merhabalar.
Bu da babam. Şimdi yola çıktık, gidiyoruz.
Şurası şu sarı binanın karşısı.
Arkadaşlar yine Ecrin, yine Ecrin.
Ben kapandım arkadaşlar.
<laughs> Kapandım.
Evet. Hayır ya, onları göstermeyeceksin. Kapandım. Altını da gösterme.
Aklıma şey geldi.
Oh, Antalya tabelasını da gördük. Yeter daha. Oy.
Geldik, şimdi yürüyoruz.
Arkadaşlar gene mavi termos ellerinde benim travma.
Nerede o? Arkadaşlar bomboş. Ecrin sana özel sahil kiraladım. Ne düşünüyorsun?
Bana bir açtırmış ya. Ada satın almış. Ben
Ya ne sandın?
gibi yakışıklı bir çakmak söylüyor.
Çakmak var mı?
Niçin benim gibi yakışıklı adama bir çakmak soruyorsun?
Valla senin için sahil kapattırdım. Ne düşünüyorsun?
Bence güzel.
Tabii. Ben yaptım.
Şu ileri görüyor musun?
Neyleri?
Orada. Bak
Gördüm.
Ecrin Arap'a benzemiş.
Sensin lan Arap. Evet, bomboş gördüğünüz gibi.
Bayağı bir boş. Ne dersin ha?
Ne diyorsun bu duruma? İmza atar mısınız ne olur?
Hemen.
Hayır ya, git, paramız yok.
Arkadaşlar yağmur yağdığı için. Ha, çekime bak Allah için ver, ben daha güzel çekerim.
Para ver ama sen bana.
Vermeyeceğim. Arkadaşlar deniz bugün çok güzel.
Bacağıma bakmayın.
Baktım.
Bakmayın dedik küçük.
Soğuk mu? Soğuk. Soğuk mu? Seni gezdireyim.
İlayda bugün ben çekim yapacağım.
Tamam.
Editleme falan hep sende.
Onu da Muhammed'e devretmeyi planlıyorum.
Muhammed edit yaparsa sonumuz. Bir sonraki videoda herkes
Arkadaşlar oylama yapıyorum ben mi?
çile ve bitmeyen pozları. Bir de böyle çek. Bir de böyle çek. Çekemeyeyim yine anne.
Anne. Çekemedim yine.
Bir tane çek ya. Buraya bakayım çek ya.
Tövbe yarabbi tövbe.
Dayı ne düşünüyorsun?
Karımı çekiyorum. Şu anda karımla mücadele ediyorum.
Mücadele.
Aynen.
İlgileniyorum falan da değil.
Mücadele ediyorum.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yoktur.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu anlamda gayet huzurluyuz.
İlayda.
Efendim?
Bundan sonra böyle çek. Hem seni görsünler.
He. Hem de kameramanı mı görsünler?
Aynen öyle.
Olur.
Kimin ne yaptığı, ne çektiği belli değil. Hüseyin Ayaz.
Ay!
Korktum arkadaşlar.
Saçını yandan bağla.
Aynısı bence.
Saçını kızıl yapalım.
Hayır, pembe. Ya benim vücudum yok.
Denizde bırak.
Kafana ağırlık yapınca atmışsın.
Hangi kamera? Bu annemin fotoğrafları beni bayıltıyor. Nereye gitsek 40 saat fotoğraf çekiyor. Abartısı.
Bitti mi?
Yok, çekememişler.
Arkadaşlar şimdi TikTok akımı çekeceğiz.
Fikret abi. Oturmuşuz burada sığır gibi.
Oturmuşuz buraya sığır gibi bekliyoruz ki dakikamız dolsun.
Benim videosu çekmesini bekliyoruz.
Ne yapmasını? Videosunu.
Video çekmesini bekliyoruz. Videosunu çekmesini.
Fikret abi.
Efendim.
Fikret abi.
Efendim.
Dayı bir de düşürmeli değil miydin var ya. Ben olsam yerinden direkt suya atardım. İlayda, annenle baban tek aşk yaşıyor. Ne düşünüyorsun?
Yaşasınlar, mutlular. Öyle mutlu. Onların mutluluğunu görünce ben daha mutlu oluyorum.
Oha lan, çift kalemini mi yaptın?
Mutlu musun?
O buçuk saati de denk geldik çocuğa.
Bu çocuk hep burada overthink diyor şöyle.
Muhammed, bugün milli maç var. Ne düşünüyorsun? Voleybol, futbol, basketbol maçı ne zamandı?
Bir ara Fransa'da öyleydi. Aynı maç gene Konya'daydı. Fransa'nın da yenilmezlik serisi vardı. Onları yenmiştik. Şimdi İspanya'nın da yenilmezlik serisi var. Maç gene Konya'da.
Eğer kazanırsak senin bu videonu reels olarak atacağım. Skor tahmini.
2-1.
Kim atar?
Bir Kerem, bir de Arda.
Ben Kerem'den bekliyorum da Arda genelde asist atıyor.
Benim futbolla alakalı hiçbir bilgim yok. Ama Türkiye'nin arkasındayım. Çünkü
Bir zahmet yani.
Arda Güler, Hakan Çalhanoğlu ve Kerem Aktürkoğlu.
Diğer gol 1 dedim.
4-3 dedim.
Düşünüyorsun.
Çok kötü düşünüyorum. Deniz çok kötü.
Bu mu yani? Başka söyleyeceğim bir şey yok mu?
Var. Aslında deniz çok iyi ama sadece hava soğuk.
Arkadaşlar hello. Videoyu ben başlattım. İlayda halamı çekiyor. Halam. İlayda. Çekim yapıyorlar. Yani çekim değil, şey yapıyorlar.
Burayı koyar mı bilmiyorum. Bana aşık ama belki koyabilir. Selam ver.
İlk defa saçım sanki bir tık düzgün duruyor. Ne dersin?
Selam ver diyorum.
Bugün İrem bize eşlik etmedi. Bak çok konuşamıyor. Gelmedi.
Ya boş konuşan kimse yok, fark ettiniz mi? Ama diğer halamız.
Arkadaşlar şurada yağmur yağıyor. Birazdan buraya gel. Yağmurun altında denize girmek daha eğlenceli, biliyor musun?
Oo. Evet, yağmur geliyor. Bu da halam. Az önce fotoğraf çekiyordu.
Ha?
Koyma.
Anlamadım.
Buraya koyma diyorum.
Yok, koyacağım.
Yok koymayacağım.
Koyacağım. Aa!
Buradan bir çeker misin?
Fotoğraf mı?
Hı hı.
Çekemem. Arkadaşlar şimdi yağmur yağıyor ve biz yağmurlu denize giriyoruz. Gel. Gel. Çok soğuk. Ben üşüdüm.
Harbiden daha sıcak.
Yani daha sıcak da ben üşüdüm. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Yani çok minik minik.
Ay evet, yağmur yağıyor.
Ay, üşüdüm.
Ya yapma ya.
Ben üşüdüm.
Ya harbi ya.
Ayaz yine mi sen ya? Çok güzel duruyor be. 1, 2, 3.
Yağmur yağıyor.
Ben de çek.
Muhammed dikkat et telefona.
Deniz köpek balıkısı gördün mü?
Sen balık köpeğini gör. Atlayayım mı?
Ben de.
Durun. Video çekeceğim.
Çekil Ecin abla.
Nasıl çekeceğim? İleri gel. Çekil.
Çekil Ecin abla.
Arkadaşlar.
Bekle ben geliyorum.
İlk defa bu kadar denizin içinden bir video çekiyorum.
Ben de çek.
Beni de çek.
Yeter ya.
Arkadaşlar buraya Kıvanç Tatlıtuğ şeyde yüzüyor şey. Kim editleyecek?
Elim titriyor, çek. Bilmiyorum.
Geçti polisler.
Tut şu telefonu.
Ama suyun içi sıcak, dışarıdan dolayı soğuyor.
Arzu'yum. Efendim fıstık tanesi.
Bayağı bir tek telefonu geliyor. Gene de.
Yine dedi.
Bayağı da burada polisler.
Gene başladı, gene başladı, gene başladı.
Gene başladı, gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Elim yoruldu.
Hadi ama bak hızlı olun.
1, 2, 3. Harbi telefonuma kum girmiş.
Nereye?
Arkadaşlar şimdi biz denizden çıktık ama aşırı üşüdük.
Sesimiz kaydı.
Hani su sıcak, hava soğuk olduğu için insan üşüyor. Çıktık, şimdi ben üstümü değiştireceğim. Sonra da yavaştan piknik yapmaya gideriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada sabah söyledim mi hatırlamıyorum ama sezonun son deniziydi. Zaten hem yarın okullar açılıyor.
I am sorry God.
Pısı pısı pısı. Bak korkuyorum ya. Yani korkmuyorum da. Çok temiz yalnız.
Evet, neden?
Bence bu buranın kedisi yıkıyorlar. Ne dersin? Gel.
Ya da duşa giriyor. Ay. Bir tane kadın var, ona benziyor. Saçı şöyle yandan. İnci Hanım mıydı? Neydi? Arkadaşlar şimdi İlayda soyunma kabininde. Üzerini değiştiriyor. Tam yakışıklısına. Poizi çalıyor.
I bite my tongue, it's a bad habit.
Sayın Batmanler açar mısınız kapıyı?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Amuda kalkacağım, bekle. Bekle, olmadı, daha iyisini yapacağım, bekle.
Duruyorum.
Saçım
Tamam yeter.
Arkadaşlar saçım koptu.
Birisi size.
Ay gözlük değişik duruyor Fatma abla.
Gel diyor beni de.
Gel beni döv.
Döv. Yemin ediyorum var ya, bu kuruklarla bir yere gitmek.
Baba nasılsın? Şu arkadaşlar hala yüzüyor.
Ronaldo. Ama başka Ronaldo.
I bite my tongue, it's a bad habit.
Baba overthink saatin mi geldi?
Atla lan.
Ben burada uyumak istiyorum. Ben burada yatabilir miyim? Ben yatmıyorum. Ben sizi çok seviyorum. Nazara gel.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya.
07.
10 mu olduk kız, 9 mu?
10 muyuz, 9 muyuz?
Oğlum düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
Baksana tam kenarda olmasın ya. Asel buraya gel.
Çık. Arkadaşlar şimdi diğer videolardan da izlediyseniz bildiğiniz gibi yine İnceğiz mağaralarına geldik. Şimdi yine piknik yapacağız ama bu sefer mangal yakmayacağız. Sarma dolmayacağız. Evden getirdik. Üstüme ceket giydim. Üşüdüm. Burada da Ecrin var. Uyuyor. Bir geldim uyuyor dedim. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar uyumuyordum. İlayda yalan söylüyor. Şaka yaptım.
Dağılmıştım valla, kapıyı açtım. Ecrin, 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 Ecrin yok. Arkadaşlar yemek yiyoruz.
Sence bunlar ne işe yarıyor?
Yakmak için. Hayır, semaverin yanması için.
La latte alabilir miyim? Ay latte nereden çıktı?
<laughs> Latte alabilirsin.
Lipton.
Tabii ki alabilirsin.
Arkadaşlar Ecrin'le saçma salak yollar deniyoruz zaten.
Dur bir dakika.
Gel. Gel. Nasıl gelecek? Bence hiç gelmeyin. Çık şuraya çık. Ay.
İlayda beni çek, ben gidiyorum. Bir şey olursa.
Görüşürüz. Ben burada overthink yapmak istiyorum. Bizimkiler. Bir anda koş bence.
Evet bir anda koş öyle. Ecrin ölmediyse biz ölmeyiz.
Ben ölürüm.
İlayda kameranı ver önce telefonu.
Arkadaşlar burada <laughs> az önce ayağım kaydı da düştüm. Az önce buradan inerken ayağım kaydı, ölüyordum. Her yerde voleybolu destekliyoruz. Arkadaşlar şimdi mağaraya gidiyoruz. Mağaraya çıkacağız.
Evet arkadaşlar Bu sefer de özel konumuz Memoş'u çıkaracağız.
Evet.
El salla. Manzara ve yine biz.
Evet arkadaşlar yine çıktık. Ben yarın okula gitmek istemiyorum.
I bite my tongue, it's a bad habit.
Bilmediğimiz yollara girdik. Benim sayemde.
Arzu Hanım.
Efendim fıstık tanesi.
Aynı yere çıkıyor yalnız sanırsam.
Lan oğlum bura nereye çıkıyor?
Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor.
Dağ ayıları. Arkadaşlar biz yeniden mağaranın içine geldik.
Evinde internet yok mu?
Var.
Ne yapıyorsunuz?
Kafamı itti.
Şu iki şahıs atış yapacak. Ecin sen orayı vur.
Ben onu vurursam var ya. Kör nişancı vuracağım.
Sizce Ecrin bunu atar mı?
Orayı zoomla zoomla.
Ay ben nereye bakacağım? Aa ben onu yap. Ay çok önemli.
Ecem şuna bak ya.
Ya zaten ben sana.
Bence atamayacağım.
E bana söyleseniz ben de böyle atardım.
Atamayacağınızı biliyordum yalnız.
Allah çarpsın bunun nişanlı bozmuşlar.
Hayır ya.
Arabaya bak. Hadi dakika. Çok tatlı.
Şimdi sallanıyoruz. Sıkıldım. Ecrin de çok mutlu.
Ne?
Hadi. <laughs> Şimdi eşyaları topluyoruz. Eve gideceğiz. Çok yoruldum. Bugün deniz soğuktu ama çok yoruldum. Bacaklarım ağrıdı. Kasılmaktan.
Şu arabanın hali ne ya?
Buradan babama sesleniyorum. Bu arabanın hali ne?
Vallahi billahi ya.
Kanala abone olun.